Arkamda kurttan emen iki tane çocuk görüyorsunuz, çocuk figürü. Bu klasik bir sembol aslında. Birçok kültürü de etkilemiş bir sembol. Biz bizle alakalı olduğunu biliyoruz. Türklerin de sembolü olduğunu biliyoruz ama Romanya'da da onların atalarından geldiğine inanıyorlar. Hatta Bükreş'te de vardı aynısı. Orada da çekmiştik. Onun dışında mesela Almanlarda da var. Mesela Almanların Faust adlı kitabında yer verilir. Onun dışında Romalılarda var yine. Yani bu aslında neyi gösteriyor tabii ki de sözlü edebiyattan kaynaklı olarak birbirini etkileyen toplumları gösteriyor. Ama biz yine de bizim için önemli bir ikon olduğunu kabul edelim.
Tarkan.
<laughs> Tarkan.
Hünkar Camii, Aziziye Camii olarak da biliniyor. Burası Köstence'deki en eski camilerden, yapılardan birisi. Halen daha korunuyor. Bu görmüş olduğunuz halı Ahmet Necdet Sezer tarafından hediye edilmiş. Genellikle de namazdan namaza açıldığı söyleniyor ama hemen caminin yan tarafında bir tane pastane var. Simit, poğaça ve benzeri satıyor. Oradan sağ olsun oradaki abi de duruyormuş buranın anahtarı. Gezmemiz için verdi. Bu şekilde de gelip ziyaret edebiliyorsunuz. Türkler çevrede var. Buradaki eserlerimizi de koruyorlar, sahip çıkıyorlar. Bu şekilde burayı gezebilirsiniz. Köstence'deki Büyük Sinagog, Sinagoge Mara di Constanta. Burası 1914 yılında yapılmış. Yahudi cemaati varmış o zamanlarda ama sonraki zamanlarda tabii ki ayrılmışlar ve bakımsız içeriye girilemiyor, gezilemiyor. Dışarıdan da güzel bir görseli var. 1977'de bir deprem olmuş. Bir de Çavuşesku döneminde de ikinci hasarı almış burası. Şu an bir tadilatlar var çevresinde. Belki ilerleyen dönemlerde açacaklardır. Ama gelip dışarıdan görülebilir değişik bir yer.
Burası Ovidius Meydanı. Zaten arkamda da heykelini görüyorsunuz Ovidius'un. Ovidius İtalyan bir şair. Hatta Roma'nın üç şairi diye geçiyor. Çok hüzünlü şiirler yazarmış. Zaten kendisi de şu an düşünüyor <laughs> heykelde. Bu heykelin gerçeği kendi doğduğu İtalya'daki bir kasabada bulunuyor. Meydana da adını vermiş zaten buradan kaynaklı olarak. Hemen onun arkasında bir tane arkeoloji müzesi var. Ulusal Romanya Köstence Arkeoloji Müzesi. Bu arkeoloji müzesinde de işte Romanya tarihine dair birçok eser var. Bunların içerisinde en önemlisi Glikon yılan, fantastik yılan heykeliyle Karadeniz'in koruyucu tanrısı diye kabul edilen Fortuna ve Pontus heykelleri mevcut. Burası Kral Camii. Şu an Kral Camii'nin minaresindeyiz, en tepedeki kısmındayız. Buraya giriş normalde Müslümanlar hariç diğerlerine 6 lei ama biz Müslümanlara ücretsiz. Buradan çok güzel bir manzara da var aynı zamanda. Yani çıkın deriz buraya geldiğinizde. Buranın yapılışı da Sultan II. Mahmut'a kadar dayanıyor. Onun döneminde yaptırılmış. Sonrasında mesela II. Abdülhamit camiye Avrupa'nın yekpare tek bir halde olan en büyük halısını hediye ettirmiş, yaptırtmış, sonra da buraya hediye etmiş. Bu yüzden de önemli. İran Hereke halısı olduğu söyleniyor. Burası merkez camilerden bir tanesi. Aynı zamanda ibadet de edilebilen bir cami. Bu açıdan da önemli. Şu an Karl I. Camii falan da deniyor Romanya devlet sınırları içerisinde olduğu için ama tabii ki de biz Müslümanlar için Kral Camii daha doğru.
Kral Camii'nin minaresine çıkabiliyorsunuz. Oradan da Köstence'yi panoramik görebiliyorsunuz. Şurası liman bölgesi. Tax free'lerin olduğu yerler. Şurada güzel bir katedral var. Hemen şurası Casino Constanta. O da en ünlülerinden biri. Orası sahil yolu. Normal kordon. Kordondan gidiyorsunuz. Şu ileride de eski askeri bir bina mevcut. Ardından da şurada limana doğru yine şeye iniyorsunuz. Orası da marina kısmı diyebiliriz.
Casa Giulei, yani aslanlı bina, aslanlı ev diyebiliriz buraya. 1902 yılında yapılmış burası. 4 tane sütunda 4 tane aslan var. O yüzden de ismini bunlardan almış. Gayet değişik bir bina ama biraz bakımsız olduğunu söyleyebiliriz. Arabalar yoksa güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Köstence'deki Aziz Peter ve Paul Kilisesi, Katedrali. Burası bir Ortodoks kilisesi. İçerisi böyle yığınla dini öğelere sahip. Hatta günah çıkarma yerleri de var. Kutsal su yeri de var. Giriş ücreti istenmiyor ama isterseniz de bağışta bulunabiliyorsunuz. Birçok yerde bağış noktaları var. 35 metrelik bir kulesi var. Genellikle de sahil kenarında, kordona çok yakın bir kısımda bulunuyor. Burayı da mimari olarak da ya da dini öğelere bakmak isterseniz de ziyaret edebilirsiniz. Şuralarda günah çıkarma yerleri var. Hemen şurası dolu. Orada mesela görüşüyor. Buralarda kutsal su var işte. Şişenizi alıp dolduruyorsunuz. Liman bölgesindeki travel free noktası, yani free shop'a normalde buradan girmememize rağmen bir tane pasaport gösteriyorsunuz. Bakın girişi şu. Şurada bir iki tane pasaport gösterip kayıt oluşturuyorsunuz ve giriyorsunuz. Alışveriş yapabiliyorsunuz. Bir tane de şurada küçük bir parfümcülerin olduğu yer var. Buraya gelebilirsiniz Köstence'de. Bak gelmiş.
Biz geldik.
Stradella Vantuli. Burası Köstence'deki en dar sokak. Hatta Romanya'daki de ikinci dar sokak. Sforia diye bir dar sokak var Braşov'da. O ilki. Burası zamanında işte eskiyle yeniyi, işte Rumlarla Ermenileri ayıran sembolik bir sokakmış. Burası da farklı bir yapısı var burasının. Buraya da gelip gezebilirsiniz. Hatta şöyle açtığınızda işte 2 metrelik bir sokak.
Arkamda gördüğünüz değişik bina Pencil Block diye geçiyor zaten. Kaleme benziyor farkındaysanız. Adı da buradan geliyor. Burası yine Köstence Neversea sahiline bakan tarafta bu teras gibi olan yerde bulunuyor.
Pepsi bu şekilde reklam vermiş. Pepsi Zero diye uçakla, pırpır uçakla reklam gezdiriyorlar. Liman tarafında bu şekilde oturma yerleri var. Burası marina diyelim. Marina tarafında. Akşamları keyifli oluyordur. Şimdi bile dolu.
Arkamda gördüğünüz Köstence'nin sembollerinden bir tanesi Tomis'in gözü. Aslında Tomis Eye şeklinde. Burası liman bölgesi. Yaz aylarında daha işler hale geliyor. Marina bölgesindeyiz şu an. Böyle sağ solu kafeler var. Tam ucunda da Tomis'in gözü var.
Bu görmüş olduğunuz bina Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın karargahı olarak kullanılmış. Tabii ilk yapıldığında da Terminus ve ardından da Karol isimleriyle otelmiş. Sonrasında yat kulübüne çevrilmiş. Ondan sonra Deniz Kuvvetleri'nin türlü görevlerinde bulunarak da en son olarak karargah olarak kullanılmış. Hemen kordonda gezerken bu bina gözünüzde çarpacak. Yoğun bir şekilde Karadeniz'e bakıyor. Karadeniz'in dalgalarına da rüzgarlarına da maruz kalıyor. Ama sürekli yenileniyor. Buraya geldiğinizde mutlaka göreceksiniz. Benim hala tek bir özlemim var. Akşam sessizliğinde bırak öleyim deniz kenarında. Mihai Eminescu, şair, Roman şair, hastalığından dolayı 10 gün Köstence'de kalmış. Demişler ki deniz havası sana iyi gelir diye. 1882'de buraya gelmiş 32 yaşındayken 1889'da da vefat ediyor. Hastalığından dolayı erken yaşta kaybediliyor. Bu şiir de ona ait, denizin özleminden yola çıkarak yazmış. Buraya da bir heykeli dikilmiş. Hemen kordonda gelip görebilirsiniz.
Arkamda gördüğünüz Ceneviz Deniz Feneri. Bu hemen nerede dersek Mihai Eminescu şairin hemen yanında, heykelinin hemen yanında. 1300'lü yıllarda buraya ticaret için gelen Cenevizlere kolaylık olsun diye yapılmış. Sonrasında tabii restorasyon falan geçirmiş. 8 metre çok yüksek bir fener değil ama yine de tarihi eser olarak duruyor. Denizde yaşamını yitiren Roman denizciler adına yapılmış bir anıt. İsimleri de yazıyor burada. Böyle küçük de bir anıt yapmışlar zaten hemen deniz kenarında. Onları anmak için yaptıkları bir anıt. Arkamda Köstence Kasinosu var. Burası 1910 yılında yapılmış şehrin en ikonik sembolü. Birçok magnette de hatta görebilirsiniz. 1914 yılında ise Rus kraliyet ailesinin ev sahipliği yapmış burada. Hatta Rus İmparatoriçe'ye burada Romanya Prensi Karol tarafından evlilik teklifi yapılmış. Fakat Rus İmparatoriçe bunu kabul etmeyip ülkesine geri dönmüş ama döndüğüne de değmemiş. Çünkü Bolşevikler tarafından ihtilalin başında ailesiyle beraber öldürülmüş. Burayla alakalı bir tane de böyle şehir efsanesi var. Ne kadar doğru olduğu bilinmez. Yine Romanyalı bir adamın burayı mimari açıdan yaptırdığı söylenir. Çünkü sebebi çocuğunun ölmesi. Çocuğun ölmesi üzerine hani onun bu deniz kenarında bu kadar güzel yerleri göremediğini düşünerek tepeden bakıldığında bu binaya bir cenaze arabasını andırdı ve pencerelerinde mezarı andırdığı söylenir. Ve mimarisinin bilerek o kızın, o çocuğun yaşayamadığı şeyleri yaşaması adına yapıldığı söylenir. Bu da bir şehir efsanesi. Burası en ikonik yer. Kordon bölgesinde yürüyüş kısmında yer alıyor.
Köstence'de böyle dalga kıranları bu şekilde yapay betonlarla oluşturmuşlar. Çok farklı, enteresan bir yapıya sahip.
Burası Köstence'de Neversea Festival'in hemen yanındaki Aloha plajı. Yanında şezlonglar da mevcut. Bu şekilde kendiniz de gelip oturabilirsiniz. Denize gireceğiz.
Vivo AVM Köstence'de en büyük AVM diyebiliriz. City AVM var bir de. Burası biraz daha şehrin dışında ama gayet yakın. Yani yan tarafında Kaufland ve metro da var. Hacı, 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 hacı.
Evet, otelimize girişler kodlu oluyor. Burası Voila Otel. Dijital bir kod var. Onu giriyorsunuz ve kapı açılıyor. Ana girişi de aynı kodla giriyoruz bu şekilde. Ve içeride hemen yatak. Klasik şöyle küçük bir dinlenme alanı var. Sonra şöyle bir mini bar var. Hazırlanma sehpası, steril bardaklar, klasik şeyler var. Şöyle güzel bir ayna. Tepesinde bir adet televizyon, gardırop, <laughs> üşürsek diye yorgan. <laughs> Ve bir adet de tuvalet, banyo var. Şöyle kompakt. Tüm banyo aksesuarları da her şeyiyle tam olarak hazır. Böyle.
Otelin kahvaltısı çeşitli. Sallama çaylar var, kahve var, meyve suları. Burada da yoğurtları görüyorsunuz. Peynirler, 3 çeşit peynir var. Domates, salatalık. Buradan da sıcak su alabiliyorsunuz. Meyveler mevcut. Buralarda kruvasanlar vardı ama kalmamış. Zeytini de var. Burada da ekmek kızartabiliyorsunuz. Kızartmalarda böyle şeyler oluyor. Genellikle restoran peynir halkaları ve peynir topları var. Patates de çıkıyordu farklı günlerde. Yine yumurta çeşitleri böyle. Böyle bir terasta kahvaltınızı yapıyorsunuz. Şurası denizi görüyor. Hemen şuradaki sahilde Neversea Festival'in olduğu yer. Evet, Romanya'ya geldiyseniz benzininizi kendiniz dolduruyorsunuz. Gayet bir şeyci edasıyla, pompacı edasıyla. Ablacığım nasıl olsun? Fulleyim mi? Öyle yaparsan olacağı o. Bak bakayım. Doluyor. Olduğu kadar dolduracağım ablacığım. Şu an 40 lei oldu. Kaydırıyorum. Lukoil adam alsın buraya. Söylüyorum. Diye. Çok da şey yapmayayım. Bilmiyorum ne kadar var. 100 lei yapıyorum hocam. Hocam 100 lei yaptım. Hadi. Bakıyorum. Oldu. Tamam. Bitirdim hocam. Şurada dibine kalanı da sen iç.
Bu kadar. Temiz. Şuraya bezmez ver hocam. <laughs> Sileyim şurayı. Öyle içeri gidip de ödüyorsunuz ondan sonra. Şöyle de bir damga basıyor. Bak burası Tuzla. Köstence'ye yakın olan kısım Tuzla.